Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle lanetli liseye girme oyunu oynayacağız. Evet, işimiz yok, gücümüz yok, lanetli liselere girmeye çalışacağız. Bugün yanımda iki tane şahıs var, tanımıyorum bu arada. Bir tane velet var. Boynunda bir tane atkı var ve burada da bir tane ablamız var. Hiçbir fikrim yok kim olduğu hakkında. Arkadaşlar onun hikayesini <laughs> bilmiyorum bu arada, hiçbir şey bilmeyerek girdim. Şimdi elimizde bir tane kamera var ve kapıyı açmak için bir şey bulmamızı istiyor oyun. Oyun böyle başlıyor. Herhalde bin dokuz yüz doksan dokuzda terk edilmiş bir lise ve biz de giriyoruz. Adam girdi. Bu gece görüşü anladığıma göre. Gördüğünüz gibi hiçbir şey gözükmüyor. Ve kamera daha iyi gözüküyor. Zıplama var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar, aa, burada ayak izleri var. Dışarı çıkıyor. Lanetli Welcome sınıflara hoş geldin iki bin dört. Şimdi bu ne alaka? Şimdi arkadaşlar lanetli lisede bir gün geçireceğiz. Bakalım bir şeyler var mı buralarda. Burada bir tane... Bu ne ya? Söndürmek için kıyafet ihtiyacım var. Kıyafet bastır diyor oraya. Burada bir tane bez bulduk. Bu bezi söndüreceğiz galiba. Koş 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 koş. Tamamdır. Artık elimizdeki ateş yanıyor. Söndürmeyecek miydik? Neyse. Bu ateşi ne yapacağız? Ee, bunu ışık kaynağı niyetine kullanmayacağız herhalde. Burada neden dolaplardan bir tane bariyer var? Neyse, konumuz bu değil. Hemen şu kapıyı açıyorum arkadaşlar.
Fire detected outside.
Evet arkadaşlar, yanlışlıkla kapıyı yaktık. Amacım vallahi açmaktı. Kapı yok oldu. Şu velede bak ya, bizden daha iyi biliyor. Koş velet, koş koş koş.
Unknown has been spotted outside library.
Oradan bir şey geçerken gördüm ben. Ben girmem kardeşim oraya. Girmem ben oraya, neyse. Şimdi arkadaşlar, aa, ne oluyor lan? Bir tane tahta aldık elimize. Bir video çekeceğiz uğruna lanetli bir liseye giriyoruz. Başımıza her türlü bela gelebilir. Evet, velet bir tane tahta koydu ve tahtın üzerine çıktı. Velet'te Creeper tişörtü mü var? Velet gel buraya. Evet arkadaşlar, Velet'te Creeper tişörtü var. Eğer Minecraft videoları istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir tane çekiç aldık. Evet arkadaşlar, kısaca ol- Ne oluyor lan? Ananı avradını, ne oluyor? Arkadaşlar kısaca biz bir tane lisedeyiz ve buraya başımıza bela aramak için geldik. Ve bu velet her şeyi kırıyor.
Burada arkadaşlar galiba burası bizim eski lisemiz ve eski lisemize geldik. Gördüğünüz gibi burada bir tane üçgen çizmişler, yuvarlak Illuminati'yi mi çağıracağız? üç tane kağıt ve hepsi de F yazıyor. Şu karakterin maskesini çıkarsa mıydım ya? Ey Illuminati, bize duyuyorsan bu F notları yüksek puana dönüştür. <laughs> Sınıfta kalınca öğrenciler. Evet arkadaş, burada ne abi kıyafetler var, çok tuhaf. üç. Bu sarı dokuz. Ve bu yeşil kaç? üç. Tamamdır, gidelim. Ananı avradını kaç. Bu ne? Lan buraya koş. Abi vallahi şifre yanlışlıkla girdik. Abi isteyerek girmedik. Abi yapma etme. Bu ne, Subway Surf oynuyormuş sanki. Ananı avradını. Az kalsın ayva yiyorduk arkadaşlar. Bir şifre girdik de canımızdan alıyorduk. O ne lan? Kaçak radyasyon satıyor. Evet arkadaşlar, yanımda bir tane Minecraft cevelet. <laughs> Minecraft cevelet. Aa, bir şeyler diyor da. Dayı sen ne diyor? Şimdi bu, buraları kontrol edelim. Buralarda bir şey yok. Buranın kilidini açmamız gerekiyor ve buranın da kilidini açmamız lazım. Kilidi kırmak için bir şey lazım. Lan velet geçti ya. Biz biraz obez olduğumuz için geçemiyoruz arkadaşlar. Şimdik. Buralardan bir şey aramamız lazım. Nasıl arayacağız? Burada bir kitaplık var. Bakalım. Ha. Kitaplığın üzerine çıkabiliyoruz. Sırf buranın yukarısına çıktığım bir anahtar mı ışınlandı? Sınıf anahtarına şuraya giriyoruz.
Biyoloji sınıfı bulduk. Ve burada iki tane... Bunların ismi neydi ya, unutmuşum. Bir tane cam bulduk. Camla kilit kırmayacağız herhalde, değil mi? Düşünsene camdan böyle pat diye vuruyorsun ve kilit kırılıyor. Dur. Aa, asitmiş bu. Tamam abi, asit. Asitle yakacağız o zaman. Burada bir tane... Bu ne?
Explorer note number five. The monster chased me into the basement. I managed to lock the door, but I do not know how long it will last. There is another ritual site down here as well. He seems to be very protective of it. If you are listening to this, be careful.
Çok şüpheli bir durum. Evet arkadaşlar. Oyunun hikayesini biraz anlat. Kaç. Görünüşe göre ayvayı yemiş olabiliriz arkadaşlar. Ben oraya girmem kardeş. Merhaba canavar bey. Saklanmak için bir şey bul diyor. Canavar bey, bence anlaşabiliriz. Um- umarım kötü bir şey olmaz. Ben iki dakika neden buraya geldim? Ya öldük mü şimdi? Bu nasıl oyun sonuydu lan? Harbi oyun böyle miydi? Ne biçim oyun oğlum bu? Evet arkadaşlar, video bu kadar da çok tuhaf bir şey oldu. Görünüşe göre yanlışlıkla çok gizemli bir şekilde öldük. Eğer daha fazla video için kanalıma bakabilirsiniz. Bu ne abi, Granny oynasam daha mantıklıydı. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.